40'ından sonra bir şey oluyor insana. Bak bir 35'inden sonra oluyor, bir de 40'ından sonra oluyor. Yani kalabalık istemiyorsun, gürültü istemiyorsun. Ya hatta birinin derdini bile dinlemek istemiyorsun. Çünkü o zamana kadar o kadar çok dert çekmişsin ki. Az öz insanla oturalım, sohbet edelim, kahvemizi içelim, biraz yürüyüş yapalım, biraz yeri geldiğinde dertleşelim. Ama en çok da insan 40 yaşından sonra neye ihtiyaç duyuyor? Birlikte her şeye gülebileceği insana ihtiyaç duyuyor. Hani böyle 150 yıl yaşayan bir adama sormuşlar ömrün nasıl geçti diye. Demiş ki bir ağacın gölgesinde dinlenirken yüzüme vurup geçen rüzgar kadar hızlıydı. Şimdi bugün bir bakıyorum 40 yaşıma kadar gerçekten yüzüme vuran bir rüzgar kadar hızlı geçti hayat. Ve bu zamana kadar üzüldüklerim, dert ettiklerim, kederlendiklerimin de bana bir faydası olmadı. O yüzden şimdi diyorum ki ben bugün nerede, kiminle, nasıl mutluysam orada o insanla mutlu olmanın yollarını arıyorum. Az insan, öz insan demişler. Boşuna da dememişler bence. <laughs>